Bu şey değil mi ya? Bootcamp'e inip herkese vurduğum oyun. He, bakayım, evet. Evet oyun. Şimdi hatırladım. Of. Of. O oyun ya. Tamam. Ben bildim bu oyunu, ben bildim. Bu bootcamp'e inip aman vermeden oynadığım oyun değil mi? O oyun, evet. Bootcamp'e inip yargıda attığım oyun var ya chat, o oyun bu oyun. Hayır, bir oyun girdim, hatırlıyor musunuz? Bootcamp'te vurdum herkesi. O oyun işte. Ya çaldı kilimi ya. Buradan pikleyecek. Kilimi çaldı. Çok mutsuzum ya. O hani şey değil mi bu oyun? Benim kilimi çaldılar. Ben çok mutsuz oldum. Sonra indim, daha da sinirli oynadım. Aşağıdaki adamın kafasına falan atladım. O oyun değil mi bu ya? Aynen o oyun, tamam hatırladım ya. Of. Yes did I know fucking shit I did no motherfucker. Evet hatırladım ya.
Tamam işte o aman vermediğim oyun ya. Evet hatırladım. Öyle fightlanmaz oğlum. Dur. Ben size göstereceğim. Dur. Dur oğlum, öyle fightlanmaz. Öyle fightlanmaz oğlum. Oğlum öyle fightlanmaz oğlum. Dur. Ben size göstereceğim. Kör dalış. Hı hı. Tabi. Tabi. Hı hı. Aynen o oyun. Aynen. Aynen o oyun. Bitmişim ya. Resmen bitmişim aga. Tabi. 3 yelek istiyorum. 3 yelek talep ediyorum ya şu an. 3 yelek emrediyorum lan şu an hatta. 3 yelek emrediyorum. Nereden bulabilirim? 3 yelek emrediyorum. Hadi bakalım. Nereye gitti şu sağdaki? Burada biri vardı. Önümde herhalde. Şu 3 katının ikinci katında oluyorlar genelde. E hadi.
Ya ben vurayım artık ya. Bırakın da ben vurayım ya. Ben niye vurmuyorum abi adamı? Onda DMR var, tamam. M4'te tek sprey. M4'te tek sprey de Allah'ına kavuştururum. Ama gerek kalmadı galiba. 7.45 56 lazım. Buldum. Piklesene oğlum. Piklesene oğlum. Niye piklemiyor? Öldü. Öldü. Bitti. Bitti. İşi bitti o adamın. Ağacı mı vurdu? Evet. Neden ağacı vurdu? Hem yukarıdaki kilimi çaldı hem aşağıdakini çaldı. Her yerdeki killerim çalınıyor. Niye öyle bir şey yaptı? Neredesin söyle. Söyle neredesin ya? E hadi. E hadi oğlum. Nereye lootladın kanka? Merkez Bankası'nın.
Ha bu hile ya. Hile olan çocuk o az önce gösterdiğim vardı ya. Tanıtımını yaptım hatta. PUBG'de hile kullanırsınız, banlanmıyorsunuz. İstediğiniz kadar hile açabilirsiniz o çocuk. Burada biri olması lazım. Sıkma, no no. Hile bu adam. Böyle oynuyor. Beni geliyor oyunlarımda böyle vurmuyor. Sadece böyle ateş falan ediyor arada. Etrafımdaki milleti falan vuruyor. Değişik biri. Bütün iki tane kilimi çaldı ama. Don't steal kills. Yabancıydı en son. O çocuk mu hala bilmiyorum. Türk de değil yani. Tamam dedi galiba. Yapacak bir şey yok. PUBG banlamadığı için artık hilelerle şey yapmam gerekiyor. Koalisyon yapmam gerekiyor. Anlaşmam gerekiyor. Banlamıyorlar çünkü. Benim de bir şekilde anlaşmam lazım hile arkadaşlarla. Gördüm orada adam var. Oradan gelecek. Geliyorum. Oha, oha, oha. Circle'a bak. Oha. Oha. Oha.
Oğlum bu adam hala gelmedi. Yani gelmedi. Girip bekleyeyim circle'ın dibinde de gelsin vurayım. Çok kill kaçırdım ya orada. Bootcamp'te vurduk hepsini. Yani bazen böyle oluyor işte. Çok güzel başlıyor, sonra kimseyi göremiyorum bir daha. Bakalım ama yine hala çok killi olabilir. Şey değil mi? Yargı makinesi olduğum maç. Amansızca yargıladığım maç değil mi bu ya? Sonra hani backstep yemiştim. Ya bu hile olan ya. Medkit harcamayacağım o yüzden. Medkit basıp rushlayacaktım da birine sıkıyor diye başka biri. Hile olan bu. Monitörü uzaklaştırdım, spreylerimi daha iyi attığımı düşünüyorum. Çevreyi de daha iyi kontrol ettiğimi düşünüyorum. Ben niye monitöre o kadar yakın oynuyordum ya? Hem önümde de daha çok yer açılmış oldu. Stream'deki de yanlışlıkla tıklamıyorum. Stream'deki düğmelerini de görebiliyorum. Hayat çok güzel. Hayat bayramı olsa. Go kill the MK. MK guy. Go kill him. Git şu MK'lıyı öldür. Türk mü yabancı mı bilmiyorum ki anasını satayım. İki dilde de konuşuyorum. Go kill him. Ne olsa PUBG banlamıyor anasını satayım. Git öldür. Go kill bro, go kill. No no. Go kill the MK guy.
Bu sen misin ya? Shoot twice if you are this guy. Tamam, buymuş ya. Vurmuyorum da anasını satayım. Ne bok, ne bok yiyorsa yesin. Okay, go, go kill. Go kill. Bu arada vuramam zaten. Çünkü neden biliyor musun? Şu an taşın içinde şu anda. Taşın içine girdiği için vuramıyorum adamı. Onun için hiç uğraşmıyorum bile artık, böyle konuşuyorum. Sohbet muhabbet yani, takılmacı hocam. Watch this! Oh! Hepsini vurdu değil mi buradakilerin? Taşın içindeki vurulmuyor adam yani, yapabileceğim hiçbir şey yok. Onun için böyle takılıyoruz birlikte. Reportluyorum da banlamıyor PUBG. Bir gün banlıyor, sonra açılıyor. Öyle. Hileyle oyun kazanıyorum. Ah. Ha, bak. Smoke. Şu an şu taşın içinde. <laughs> Çok iyi ya. Don't shoot lan. Millet buraya bakıyor. Bütün backstep'leri ben yedim anasını satayım. Bu. Taşın diyorum ya, taşın içinde adam. Göremiyorum, vuramıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. O yüzden saldım ben artık yani. Vurmaya da çalışmıyorum. Öyle. Lan don't shoot, don't. Buradakiler vurdu herhalde ya hepsini. <laughs> Allah Allah. Oha, gazın içindeki adam hala şey miymiş ya? Orada bekliyor muymuş anasını satayım? Çok ilginç. Dur dur, don't don't. Heh. Don't kill lan, I need kills. Gaza düşecek. Eğer bir düşmez ki, hilesi var. Hasar falan da almıyordur kesin gazdan. Sağdan adam bile yok ya.
Son boost'u bastım. Bu ölmedi mi ya hala? Ölmedi değil mi? MK'lı hala önümde bir yerde. Önce MK'lıyı vuralım. Sonra diğerini snipe'lamaya çalışırız. Önümdeki tepecik çok güzel. Peki tepecikle mi Kuruçaylı mı? Kasımpaşalı mı Elibaşalı mı ha? Easy game, easy life. Harika spreyler, mükemmel bir oyun lan. Let's go. Hile olmasaydı artı 4 ya da 5 killim daha olurdu büyük ihtimalle de. Yani 15 kill 16 kill yapardık bu maçı da GG. Güzel. Böyle yapacak bir şey yok. PUBG arkadaşlar. Yani ben reportladım bu çocuğu. Kaç kere? Bir kere banlattım. Dün de 2 gün ya da dün ya da yok pardon 2 gün önce banlattım. Dün banlıydı. Bugün açılmış ve yine geldi. Yapacak hiçbir şeyim yok. PUBG banlamıyor. GG.